İzledik'ten herkese merhaba. Umarım bizi özlemişsinizdir.
Biz çok özledik. Ben hem seni çok özledim hem de izleyicimizle buluşmayı çok özledim. Ufak bir bayram molası verdik ama buradayız.
Aynen öyle. Konuşacak galiba yine çok şeyimiz var. O yüzden hemen başlayalım.
Evet. Hemen dün yayınlanan dizimizle başlayalım mı? Gelsin Hayat Bildiği Gibi.
Söyleyelim mi şarkıyı? Gelsin.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin.
<laughs> Wow. Sen misin? <laughs> Nasıl buldun? Hani bu sene farkındaysan ekrandaki işler hep Z kuşağına hitap ediyor. Hoş, pardon, sen X kuşağıydın, ben bunu hep unutuyorum ama.
Galiba öyleyim. <laughs> Bana hitap ediyor mu emin değilim.
Nasıl buldun? Hani senin fikrini çok önemsiyorum çünkü aslında senin yaş grubuna daha çok hitap eden işler izliyoruz bu yaz. Tutan işler de biraz onu gösteriyor. O yüzden ön fikrini dinlemek istiyorum.
Hı hı. Ya özellikle bu dizi için tutar mı tutmaz mı demek için ben birkaç bölüm daha izlemek istiyorum açıkçası. Şöyle farklı bir konusu, yani en azından alışılagelmiş yaz dizilerine göre biraz daha farklı bir konusu var ama hani senaryoda da yine değişik boşluklar olduğunu düşünüyorum ben. Mesela hani sonuçta suçlu bir adam, evet polise yardım ediyor ama sonra çok rahat bir şekilde, hatta o komik bir sahneydi bence, işte beraber İstanbul'da ev tutacaksınız, eş olacaksınız falan. Tabii ki bu kadar mümkün değil hayatta baktığımızda bu şekilde ilerlemesi. Onun dışında birkaç bölüm sonra bence daha net anlayacağız tutup tutmayacağını. Sen ne diyorsun? Nasıl buldun?
O söylediğin sahneyle ilgili diyorum ki Türk televizyonları maalesef, daha doğrusu maalesef diyorum çünkü aşk seviyorlar hayatım. Çünkü biz kendimizde yayınlanan dizilerimizle ve oyuncularımızla maalesef reklam sektöründen para kazanamadığımız için, bütün her şeyi yurt dışı satışına bağladığımız için mecburen aşk sahneleri yazmak ve o çiftler arasındaki kimyayı çıkarmak gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden de hiç olmadık bir yerde mesela sen bir suçluyla bir polisi aynı evde yaşarken bulabiliyorsun. Çünkü onlar arasında bir aşkı hızlandırmak gerekiyor ki yurt dışı satışını artırsınlar. Bunlar tamamen aslında dramaturjik olarak hikayeye mecburen yazarlar olarak ihanet ettiğimiz, ben de bir yazar olarak bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Ama ticari olarak kanalların, yurt dışı satışının, paranın bizden istediği şey yani. Hani o yüzden de maalesef kendi karakterlerimizin motivasyonlarına ihanet ederek araya sürekli böyle bir aşk sahnesi, eklektik aşk sahneleri koymak zorunda kalıyoruz. Senin saçma bulduğun şey aslında tam olarak o. Bana sorarsan.
Evet.
Benim izlerken anladığım şey tam olarak oydu. Çok iyi çekilmiş ama ben bir tık şeyden rahatsız oldum. Ben Altan'ı çok beğenirim. Çok beğendiğim yönetmenlerden biridir Altan Dönmez. Yani bir iş çeksem Altan'la çalışmak isteyeceğim kadar Çok beğendiğim bir yönetmen.
Hı hı.
Ve bir Altan Dönmez rejisi diye de bir şey var bu hayatta. Bir tek şiddeti biraz estetize, yani çok güzel çekmiş ama işte çok güzel çekmiş. Yani şiddet sahneleri o kadar güzel ki kendi kendime acaba şiddeti çok mu estetize etmişler?
Evet.
Bir duygu yaşadım.
Bir de bir sahne daha vardı. Unuttum söylemeyi. Yani Kadir Şeker'e biliyorsun yakın dönemde de serbest bırakıldı kendisi.
Evet.
O gönderme sahnesini anlamlı buldum ben.
Evet, yani zaten hemen onu anlıyorsun değil mi? Yani ilk flashback sahnesi girdi. Bak o da çok değişik bir flashback sahnesiydi. Türk televizyonlarında yeni denenen bir şeydi. Onu da beğendim. Hani bugünkü hali o günkü haline izledi ve siyah beyaz olarak yaptılar onu hani.
Evet.
Evet, o bir şekilde göndermesiydi ve hani ben de hani aa diyerek izledim onu.
Hı hı.
Ertan'ı çok beğendim. Zaten insan olarak da çok sevdiğim biridir Ertan.
Evet.
Bu iş diğer izlediğimiz Tozlu Yaka, yani janr olarak gençlik işi diyoruz ya biz bunu aslında.
Hı hı.
Tozlu Yaka ve Duy Beni'den farklıymış.
Evet.
Bu çünkü bir cezaevinde geçiyor. Yani aslında bir taraftan baktığında işin içinde başka bir kahraman hikayesi de var. Dönüp baktığımızda.
Tatlı olan kısmı da farklı olması zaten o açıdan.
Evet. Yani senin de dediğin gibi hani reytingleri çok iyi gelmemiş. Ama gelecek haftada bakmak lazım. Hani bir de hikayeye oradan bakmak lazım. Ama anladığım kadarıyla hem bu sezon hem de Eylül'de başlayan Eylül, Ekim, Kasım, Aralık bütün bu dönemde izleyeceğimiz dizilerin çoğunda biz kendi adaletini arayan insanların hikayesini izleyeceğiz. Çünkü bu ülkenin adalet sistemini sorgulamaya başladığımız bir dönemden geçiyoruz. Her ne zaman adalet bir yumruk alırsa işte dizilerde toplumun yansıması ya işte. Onları izlemeye başlarız. Bu da kendi adaletlerini arayan ve bir şekilde adalet yaratmaya çalışan insanların hikayesi bir taraftan baktığında. Şu anda ekranda izlediğimiz işlerden farklı. Eleştirebileceğimiz çok şey var ama bence bir de haftaya bakmak lazım. Çünkü işte bir malzeme var. Yani bir malzeme var ama dediğim gibi hep araya o eklektik şeyleri sokmak zorunda kaldıkları için işin yapısı biraz bozulabiliyor. O yüzden bir de haftaya bakmak, böyle eleştirmek lazım.
Tekrar konuşuruz izleyince ama bir minik araya girerek bir konuya değinmek istiyorum senin söylediğin gibi.
Dün bunlar
Artık kendi adaletini arayan karakterler ve hikayeleri görüyoruz ki çok severek izlediğimizi düşünüyorum. Kuş Uçuşu Mezarlık'ta Birce Akalay o karakterlerden biriydi. Biliyorsun şimdi sosyal medyada da bir tartışma döndü. Bir oyuncunun işte daha rahat artık dijitalde iş yaptıkları için siyasi fikirlerini beyan edebildiği yönünde. Sen ne düşünüyorsun?
Murat Murat Tolga Şen yazdı. Çok sevdiğim bir eleştiri arkadaşımdır.
Hı hı.
Bugünlere gelelim artık. Yani açık açık da konuşalım artık. Yani bugün kim rahat bir eleştiri yapabiliyor ki? Bu isteyen herkes istediği her şeyi ve herkesi ve her sistemi eleştirebilir. Zaten demokrasi dediğimiz şey bu değil mi? Hani dönüp baktığımızda bir oyuncu şu an içinde bulunduğumuz ekonomik durumla ilgili bir tane tweet attı diye ona saldırmayı da doğru bulmuyorum. Hey sen de var ya dijitalde oynamaya başladın da ondan sonra tweet attın demeyi de doğru bulmuyorum. Yapabildiği için helal olsun diyorum. Yapamayan o kadar çok insan var ki. Yani sonuçta isteyen istediğini eleştirir. Ben bunları konuşmayı da doğru bulmuyorum. Çünkü aslında hepimiz özgürlüğün önüne bir tane tuğla daha koyuyoruz. Aslında bu özgürlükleri bunları konuşarak biz de kısıtlıyoruz.
Ben sadece çok rahatsız oldum yayına girmeden önce Murat Tolga Şen'in yazısını okudum ama benim bahsettiğim o değil. Genel olarak gelen eleştiriler, işin siyasi boyutu çok dallanıp budaklandırmak istemiyorum ama bir oyuncu bir mesleğini icra ediyor sonuçta. Bir yandan da fikrini hepimiz, herkes kadar beyan edebilir diye düşünüyorum ki oyunculuklarıyla da çok da güzel işler çıkardı yakın dönemde.
Aynen öyle. Yani bunun zaten oyuncusu, yönetmeni, kasabı, taksicisi gibi bir durum yok. Mesleklerimizle mi fikirlerimizi beyan edeceğiz? Yani bu da bir ayrımcılık. O zaman oyuncular fikirlerini beyan edebilir ama kasaplar edemez mi? Ya da yani, dolayısıyla isteyen istediğini bırakın artık söylesin ya. Yeter bu özgürlüklere vurulan darbeler yani. Yeter yani. O yüzden hani herkes konuşmalı bence artık. O döneme geldiğimizi düşünüyorum.
Aynen öyle. Dizilere dönelim ki yetiştirebilelim. Yaz dizilerinde şimdi arka arkaya final haberleri de çıkıyor. Sen zaten tahmin etmiştin. İçimizdeki Ateş şimdi gizli saklı 8. bölümüyle final yapacakmış.
Çok üzüldüm. İçimizdeki Ateş dün akşam yayınlanan bölümüyle, yani tekrar herhalde AB'de ölçülememiş. Ölçülememiş.
O kadar.
Rating çıkmadı. İlk yüzde bile yok. Yani çok üzülüyorum. Gerçekten çok emek var bu işlerin arkasında. Gerçekten üzülüyorum. Ama bu sene, hani başta da konuştuk, belki bir küçük onun değerlendirmesi yapalım. Hani bu sene çok fazla yaz dizisi oldu ve hep şey konuştuk, hani aslında ekonomik durum nedeniyle insanların televizyon izleme yüksek olacağını, o yüzden bu kadar çok dizi yapıldığını, bu dizilerin tutma potansiyellerinin olduğunu konuştuk.
İzleyecekler.
Ama dönüp baktığımızda televizyon da çok izlenmiyor.
Bunalmış insanlar. Diziler de çok izlenmiyor. Neden izlenmiyor mu? Şimdi mesela Tozlu Yaka izlendi. 5 rating alıyor yani bu dönem için iyi bir rating. Ama diğerleri neden izlenmiyor? Doyduk ya. Gerçekten doyduk. Sabah, öğlen, akşam romantik komedi tekrarları izlemeye doyduk. Sabah, öğlen, akşam mantıksız romantik komedi sahneleri izlemeye doyduk. Ve biz aynı yemeği farklı oyuncularla yemekten de yorulduk. Bak şuna okey, ben klişeleri acayip severim. Sen bizim önümüze bir makarna koyuyorsun. Makarna aynı ya. Tamam mı? Ama sen o makarnanın içerisine ceviz koyuyorsan, fesleğen koyuyorsan yanına başka bir şey oluyor. Salça koyuyorsan başka bir şey oluyor. Krema koyuyorsan başka bir şey oluyor. Makarna ama yani yemek üzerinden.
Özgün bir tarafı oluyor.
Acıkmışım galiba, yemek üzerinden anlatıyorum.
<laughs>
Makarna sonuçta temelinde makarna değil mi? Biz bu yıl şunu izleyemedik bence. Biz aynı makarnayı, sürekli aynı makarnayı görüyoruz yani. Dolayısıyla seyircinin artık öf, çünkü çok daha iyilerini izledi. Romantik komedi dediğin şeyde biz ne izliyoruz? Çift kimyası. Şimdi o iyi kimyaları izledik işte Demet Özdemir, Can Yamanlar,
Evet. Kiralık Aşk.
aha, Barış Arduç, neydi ya kızım?
Elçin Sangu.
Sango. İşte hani çok daha öncelere gideyim, Özge Gürel, Serkan Çayoğlu'lar falan.
Evet.
Bu kadar güzel kimyalar izledikten sonra zorla oluşturulmuş kimyalara da inanmadık. Benim kişisel fikrim bu. Romantik komediler oradan baktı. İçimizdeki Ateş, ilk şeyde de söyledim galiba, How to Get Away with Murder'dan bayağı araktı. Zaten o yapı bizim ülkemize yabancıydı. Söylemiştim şeyde de. Hani Türkiye'de böyle bir şey yok.
Hı hı.
Gerçekçiliğine inandırmadı diye. Onun öyle bir durum oldu. Sevmek Zamanı bir yasak aşk durumu yapmaya çalıştı. Evli bir adamın aşkını. Bence onu da iyi işleyemediler. Maalesef. Orada da senaryosal olarak bence çok tutma potansiyeli çok yüksek bir hikayesi vardı. Ama maalesef iyi devam etmedi. Bak mesela o farklı olabilecek bir işti bence. Hani Duy Beni en baştan beri tutma potansiyelinin en yüksek olan işlerden biri olduğunu söylüyorum.
Hı hı.
Küçük küçük yükseliyor. 3 rating kaldı şimdi mesela. O işin yükselme potansiyeli var ama orada da bütün karakterlerin kötü olması problemdi. Bizim orada bir tık iyiye ihtiyacımız var. Yani böyle biraz daha iyi karakterlere ihtiyacımız var. Herkes kötü.
Gerçek kolej oranın adı. Bayağı gerçek olmayan bir kolej orası yani. Hani o kadar da değil. Akran zorbalığı çok doğru bir konu. Çünkü şu anda hakikaten çok fazla var akran zorbalığı.
Evet.
O yüzden çok doğru bir konu seçtiklerini düşünüyorum. Ama herhalde tartışmasız bu sezonun işi Tozlu Yaka. Yani reytingler de bunu gösteriyor. Bir de gerçekten hikayesi iyi, merak duygusu var. Seyirciyi ekrana kilitleyebiliyor. Hiç kötü olmayan genç oyuncu performansları izliyoruz. Tecrübeli oyuncular gayet iyi gidiyor orada.
Evet.
Ve dolayısıyla ekrana aslında hem Z kuşağının izleyebileceği hem de Y kuşağının izleyebileceği ikisinin karması olan ama gençliğin sorunlarını da anlatan, içine polisiye sosunu da koydukları bir iş yayınlıyorlar. O yüzden herhalde bu,
O açıdan Gelsin Hayat Bildiği Gibi de eğer iyi devam edebilirse onun da şansı olur yeni sezon için.
evet, ihtimali yüksek. Dediğim gibi ona bir bölüm daha izlemek istiyorum.
Bakmak gerek.
Hani böyle ilkinden gömmek yerine, hani biliyorsun bizim işimiz gömmeyi de seviyoruz, yapacak bir şey yok. İşimiz gömmek. <laughs> Ama hani bir bölüm daha bakmak gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi Ertan'ı da çok beğendim orada. İkinci bölümden sonra büyük ihtimalle konuşuruz. Ben yayına girmeden önce bana Zeytin Ağacı yüklendi. Tuğba Büyüküstün'ün, Murat Boz'un, Rıza Kocaoğlu'nun, Boncuk Yılmaz'ın, say başka kim vardı? Benim hafıza bu aralar kötü Ceylin'cim. Onların oynadığı iş yüklendi. 26 Temmuz'a kadar ambargoluyum. Hiçbir şey söyleyemiyorum bu konu hakkında. Ama bu akşam oturup 8 bölümünü izleyeceğim. 26 Temmuz'dan sonra onlar yayına girmeden önce mutlaka seninle konuşmak isterim bunu da.
Hı hı. Ben de izleyeceğim bu hafta. Fragmanını izlemiştim ama bölümleri de takip edeceğiz. Tekrar konuşacağız.
Tamamdır.
Peki yeni sezonla ilgili var mı kulis bilgileri?
Yani daha az önce bir toplantıdayım ben ve bir toplantıdan çıktım. Daha az önce de bunu konuşuyorduk. Hani eskiden bu tarihte uf şu başlıyor bu başlıyor duydun mu? Hani böyle bir çok yoğun olan bir dönem olurdu. Sanırım Ceylin, Disney biraz Türk dizi sektörünün önüne çok büyük bir ket vurdu. Disney'in yaptığı bu oyuncuları alma durumu. Maalesef biz her şeyi tersten yaptığımız için, şimdi normalde dünyada önce bir proje bulunur. Sonra o projenin en iyi kastın kim olacağına bakılır ve en iyi kimin onu dünya kuracağına bakılır. Ondan sonra oyunculara karar verilir. Maalesef Türkiye'de biz gazino sistemiyle çalıştığımız için önce oyuncuyu ayarlıyoruz, sonra proje buluyoruz falan. Bütün her şey tersinden işliyor. O yüzden de biz Türkiye'de oyuncuların çok güçlü olduğu bir sistem içerisindeyiz. O yüzden de Disney bu aldığı yurt dışına satışı olan bu 10-15 tane oyuncuyu almasıyla beraber bütün herkes şu halde yurt dışı satışı olabilecek kimi oynatabilirim, kim çekebilir? Şu anda herkes oyuncu derdinde. Gördüğüm o, hani herkes yeni oyuncuya da şans veremiyorlar gençlik dizileri dışında. Çünkü aslında herkes parayı yurt dışı satışından kazanıyor. Benim gördüğüm şu ki net Disney Türkiye dizi satışının önüne çok büyük ket vuracak gibi görünüyor. Yani hani Türkiye Amerika'dan sonra dünyaya en çok dizi ihraç eden ülkeydi ya. Bu iş sadece yine projenin değil, yani starın proje değil, oyuncu olduğu bir durumda devam ederse biz bu sene o ikinci ülke olmayı bırakırız.
Aynı zamanda Disney'in en büyük projelerinden biri olacak olan Mustafa Kemal Atatürk de sanırım 29 Ekim 2023'te yayınlanacakmış. Geçen hafta Kadıköy'de otururken ben de ana kastından bir oyuncu arkadaşımla bu konuyu konuştum. İşte çok büyük emek harcıyorlar, çok ses getirecek bir proje olduğunu biliyorum. Şu anda da işte eğitim süreçleri, ata binme vesaire o aşamadalarmış.
Diyorlar.
Büyük bir heyecanla bekliyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Atatürk dizisini aşırı merak ediyorum. Ve kimse beğenmeyecek, biliyor musun? En çok eleştirilen işte o olacak, göreceksiniz. Çünkü zaten Atatürk'ü beğenebilmemiz mümkün değil. Önümüzde o kadar büyük bir ikon ki.
Evet.
Acayip destekliyorum. Keşke Disney bu projeyle açılsaydı. Keşke ilk projesi bu olsaydı. Hani Atatürk'ü dünyaya anlatacak olmak da bana mesela çok tatlı geliyor bu fikir. Pardon, telefonuma mesaj geldi de.
Hı hı.
Ama hem çok sevilecek hem de en çok eleştirilen, bugüne kadar eleştiri tarihinin en çok eleştirilen işi olacak. O yüzden işleri çok zor. Yani ne kadar çalışırlarsa çalışsınlar, herkes bir noktada o işe bir şey söyleyecek. Yani hepimiz söyleyeceğiz. Çünkü Atatürk ya, hani Atatürk yani. İstediği kadar
Ama dediğin gibi proje fikri güzel.
çok güzel, evet. Hani. Tabii ki beğeneceğiz. Çünkü proje fikrini seviyoruz ama yapacak bir şey yok yani. Onlar da bunu bilerek yapıyorlar bu diziyi.
Ajan F durur mu Oya?
Ha, gene mi? Süremiz mi bitmiş?
Gene. Ama bu sefer diyorum ki ben bir yayına en son onu da çıkaralım.
Yok, bence biraz merak etsinler. Yani Ajan F kim? Bence biraz araştırmaya başlanmalı yani.
Tanısanız çok seversiniz aslında. Öyle biri.
Bilmiyorum. Tanıyor muyum yoksa?
Sen tanıyorsun.
Ben
<laughs>
Ya, okey. O zaman bitti süremiz.
Evet, bitti. Yeni bölümde buluşmak dileğiyle diyelim o zaman.
Hafta. Okey, o zaman iyi hafta sonları.